Herkese merhabalar. Borsa Pusulası kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yazık ki yayını oldukça üzücü bir gelişmeyle açmak istedim. Ne yazık ki kargo uçağımızın düşmesi sebebiyle uçakta bulunan 20 askerimizin de şehit olduğu haberi geldi. Bu yani insanın boğazı düğümleniyor. Evet, bu hani bir sonuçta borsa kanalı diyor olabilirsiniz. Ama yani para kazanılır, kaybedilir. Ben bu tarz haberlere hiçbir zaman duyarsız kalmak, yani kalamıyorum. Ve şehitlerimize Allah'tan rahmet, sevenlerine, ailelerine bol sabırlar diliyorum. Umarım bu tarz olaylar tekrarlanmaz ülkemizde. Ve evet, yani bununla birlikte dilerseniz tekrardan kendi konumuza dönelim. Bugün sizlerle aslında paylaşmak istediğim yine 11 Kasım 2025 günü Amerikan borsasında neler oldu, ne gibi haber akışları vardı. Bunlardan bahsediyor olacağım. Ve piyasaların yönü nasıldı, önümüzde bizi ne tür gelişmeler bekliyor, bunlardan bahsedeceğim. Ve geçtiğimiz haftalarda bildiğiniz gibi Muhteşem Yedili'den 6 tanesi bilançolarını açıklamıştı ve biz bunlardan 5 tanesini inceleme fırsatı bulmuştuk. Tesla, Google, Amazon, Apple ve Meta'yı. Fakat bunlardan Microsoft'u inceleyememiştik. Bugün aslında biraz da Microsoft'un bilanço analizini yapmak istiyorum. Onun üzerinden sayılar nasıl değişmiş ona bakmak istiyorum. Geriye de zaten Muhteşem Yedili'den az solist olarak Nvidia kalıyor. Nvidia da önümüzdeki hafta bilançosunu açıklayacak. Onu da yine kanalda bulabilirsiniz. Ve endeksler bazında nasıl bir değişiklik oldu bugün? Bakacak olursak Dow Jones %1.18 yükseldi. Aslında aralarında bugün en çok yükselen Dow Jones'tu. Ve S&P 500 %0.23'lük artışla kapattı günü. Nasdaq'ta ise %0.27'lik bir düşüş vardı. Bu düşüşün aslında başlıca sebebi Nvidia hisselerinin SoftBank'in satmış olmasıydı. Bu hem Nvidia hem de AMD özelinde biraz negatif bir hava yarattı ve ikisi yaklaşık %3'lük bir düşüşle kapattılar günü. Bu da Nasdaq'ı biraz olsun aşağıya aldı. Ama onun dışında genel anlamda nispeten pozitif bir gün vardı Amerikan borsasında. Ve haber akışlarına geçecek olursak aslında bugün çok da fazla bir hareketlilik yoktu haberlerde. Ama ADP yani istihdama yönelik bir rapor açıklandı. Bu raporda aslında istihdamdaki bozulmanın devam ettiği görülmüş oldu. Bu aşağıda gördüğünüz grafik aslında aylık olarak istihdamdaki değişiklikleri gösteren bir grafik. Ve buradaki bozulma aslında piyasa için nispeten olumlu. Bunun sebebi Fed'in aslında iki tane temel görevi var. Bunun bir tanesi istihdamı stabil bir şekilde tutmak, işsizliği stabil istenilen yerde tutmak. Bir diğeri ise fiyatlarda istikrarı sağlamak, yani enflasyonu %2 civarında tutmak. Bildiğiniz gibi enflasyon %2'nin üzerinde olduğu için faizler oldukça yüksek seyrediyordu. Ama istihdamdaki bozulmanın devam ediyor oluşu Fed'in faiz indirimleri konusunda daha da agresif davranmasını, yavaşlamamasına tetikleyecek bir durum. O yüzden de bu tarz bozulmalar evet içerisinde resesyon riskini de barındırsa dahi faiz indirimleri en azından yakın ve orta vadede faiz indirimlerini tetikleyeceği için nispeten olumlu tarzda karşılanıyor piyasa tarafından. Bugün dediğim gibi haber akışında çok fazla bir şey olmadığı için aslında ben bir konunun özelinde daha fazla detaylı bilgi vermek istiyorum ilgilenenlere. Bu sürekli son 10 gündür, 2 haftadır ben de kanalda çokça bahsettiğim federal hükümetin kapalı oluşu, açılacak olması vesaire, bunun piyasaya etkileri çok fazla konuşuluyor. Ve burada ben hani etkisi nedir ne değildir diye bakmak için aslında Amerika Hazine Bakanlığı'nın Federal Rezerv bankalarındaki mevduat bakiyesini kontrol ettim. Bu ne demek? Aslında Hazine Bakanlığı sonuçta burada vergi aldığı sürece, yani vatandaştan para aldığı zaman, borçlandığı zaman buradaki bakiyesi artıyor. Yani bunu bildiğiniz aslında hükümetin hani banka hesabı gibi düşünebilirsiniz. Bu ne zaman azalıyor? Parayı ödedikçe, maaşları ödedikçe veyahut da hani bu ne yazık ki savaşlarda son zamanlarda yapılan harcamalar nedeniyle bu tarz aslında bütün hükümetin yaptığı bütün harcamalar veya elde ettiği bütün gelirler bu banka hesabından gözlemlenebilir durumda. Ve son zamanlarda aslında 2025 yılı genelinde şu anda faiz oranlarının yüksek olması dolayısıyla aslında hükümet buradaki parayı kullanıyordu, eritiyordu ve yeni borçlanma olmadığı için de gördüğünüz gibi burada normalde hedefledikleri 800 milyar doların altında seyrediyordu. Yani 300-400 milyar dolar seviyelerindeydi bu para. Fakat son zamanlarda özellikle zaten hükümet kapanmasının ihtimali arttığı anda hükümet yine borçlanmaya başladı. Bu parayı biraz daha arttırdı ki bu dönemde kapanma uzaması da durumunda buradaki nakdi kullanmak adına. Bir de bunun üzerine hükümet kapandıktan sonra maaşları ödeyemediği için bu para tekrardan şişmeye başladı. Peki bu bizim için neden önemli? Piyasa için neden önemli? Çünkü aslında bu para sistemle giremeyen para olarak kalıyor. Yani buradaki hükümetin banka hesabında birikmeye başlıyor. Çünkü aslında maaşlar ödenemiyor, bu harcamalar yapılamıyor. İnsanlara paraları verilemiyor. Bu da ne yapıyor? Aslında buradaki para bankalar tarafından da kullanılamıyor. Haliyle bankadan, yani piyasadan parayı çekmiş oluyor.
Bu bir nevi aslında Fed'in son zamanlarda yaptığı bilanço daralması etkisiyle aynı etkiyi yaratıyor. Ama normalde hükümetin bilanço daralması veya genişlemesi konusunda hiçbir kontrolü yok. Yani hükümet açılır açılmaz aslında bu ekstra birikmiş olan para direkt olarak piyasaya girecek. Bu da ne demek oluyor? Aslında bu piyasadan çekilen bu para son zamanlarda gördüğümüz, özellikle son 2 haftada, hele ki geçtiğimiz hafta gördüğümüz ciddi düşüşleri de tetikleyen ana unsur. Burada hiç azımsanmayacak kadar 300-400 milyar dolarlık bir paranın direkt olarak tekrardan piyasaya girmesi söz konusu. Ve bu kimleri etkiliyor? Aslında sanıldığından çok daha fazla sayıda insanı etkiliyor. Bakın burada kısaca bir özet geçmeye çalıştım. 670 binden fazla federal çalışanı ücretsiz izne çıkarılıyor. Ve ayrıca 730 bin kişi de maaş almadan çalışmaya devam ediyor. Bu ne demek? Aslında 1,5 milyona yakın insanın maaşının ödenmiyor olduğu anlamına geliyor. Aynı şekilde askerlerde de çeşitli maaş kesintileri devam etti ve bunun da yine artması söz konusu bu duraklar, yani federal hükümetin açılmaması durumunda bunun artması da söz konusu. Haliyle çok ciddi bir para şu anda insanlara verilemediği için bu insanlar ne yapıyor? Tabii ki yani ciddi anlamda sıkıntılar çekmeleriyle birlikte aslında Amerika'daki en temel sistem, insanların emeklilik yönündeki en temel sistemi otomatik olarak maaşlarından kesilip emeklilik fonlarında yani borsaya yatırılıyor oluşu. Ve bu şu anda olmuyor haliyle maaş alamadıkları için. Ve son zamanlarda son 5-10 yılda aslında piyasada Amerikan borsasını yukarıya götüren en, en temel faktörlerden bir tanesinin bu otomatik alımlar olduğu söyleniyor. Haliyle bu otomatik alımların durmuş olması piyasanın bir nevi yakıtının kesintiye uğraması anlamına geliyor. Bir de bunun üzerine sonuçta bu insanlar paralarını alamadığı zaman ne yapıyorlar? Ellerinde olan hisse senetlerini satarak bir nevi oradan para elde ediyorlar. Bu da yine piyasayı bunca zamandır negatif yönde baskılayan bir unsur. Aynı şeyi bankacılık sisteminde de görebiliriz. Buradaki grafikte aslında bankaların gecelik birbirlerinden nakit almak için hani normal bankacılık sisteminde bankalar birbirlerinden nakit alıyorlar faiz karşılığı gece bir gecelik, yani overnight dedikleri şey. Ve burada eğer ki bir nakit sıkışması varsa bankalar bu sefer Merkez Bankası'na gidiyor. Yine bu da Merkez Bankası'ndan aldığım bir grafik ve burada görüyorsunuz ki Kasım 2025'te burada çok ciddi bir artış var. Yani federal, daha doğrusu Merkez Bankası'ndan talep edilen parada çok ciddi bir artış var. Bu da yine bankaların ne kadar zor durumda kaldığı, yani piyasadaki aslında likiditenin ne kadar bozulduğunu gösteren bir başka grafik. Haliyle Federal hükümet açıldığı noktadan itibaren burada ciddi bir rahatlama olacak. Çünkü o az önce gösterdiğim hesaptaki para olduğu gibi tekrardan piyasaya giriyor olacak. Bu da Amerikan borsası anlamında hem direkt hem de dolaylı olarak oldukça olumlu bir etki yaratmasını bekliyorum ben. Teknoloji haberlerine gelecek olursak aslında bugünün de konusu bilanço analizini yapacağımız Microsoft'la alakalı bir haber var. Microsoft Portekiz'deki bir yapay zeka veri merkezine 10 milyar dolarlık bir yatırım yapacağını açıkladı. Ve bu aynı zamanda Nvidia için de olumlu bir haber. Çünkü yine 12.600 tane Nvidia'nın çiplerinin bu noktada kullanılacağı açıklandı. Tabii Microsoft için bunun anlamı biraz daha farklı. Çünkü Microsoft aynı zamanda hani sonuçta global bir şirket ve Avrupa'daki gelirlerini de agresif bir şekilde arttırmayı planlıyor. Ve Portekiz'de bu noktada yapay zeka konusunda bir sonraki atılımı yapmak açısından oldukça önemli bir noktaya koyduklarından bahsettiler. Bu da günün önemli haberlerinden bir tanesiydi. Ve günün sözüne gelecek olursak günün sözü Christopher Davis'ten geliyor. Though tempting, trying to time the market is a loser's game. Yani marketi zamanlamaya çalışmak evet çok cezbedici bir şey gibi görünebilir ama aslında bu bir loserların oyunu anlamında bir söz söylemiş ve burada da bir tane örnek veriyor. Yani eğer ki siz 10 bin doları sürekli olarak markette tutarsanız 20 senede, son 20 senede bu paranız, yani hiçbir katkı yapmadan bu paranız 64 bin dolara yakın bir paraya denk geliyor olacaktı. Ama yine aynı 20 yılda bu 10 bin dolar dursaydı ve siz en iyi 30 günü buradan çıkartsaydınız 10 bin dolarınız sadece 11.500 dolara geliyor diyor. Bu aslında bize şunu gösteriyor. Markette aslında yani piyasada önemli kazançlar bazı kritik günlerde geliyor. Ve bu kritik günleri kaçırmamak çok önemli. Uzun süreli, uzun vadeli yatırımcılıkta. O yüzden de eğer ki markete çok iyi zamanlayayım, dipten alayım, aman en ucuzunu alayım diye beklediğiniz sürece aslında bu tarz günleri de kaçırma riskini göze alıyorsunuz. O yüzden bunu vurgulayan bir söz bu da. Ben de aslında bu tarz duruma hani yani geçmiş verilere bakıldığı zaman bunları görmek çok da zor değil. O yüzden ben de uzun vadeli yatırımcılıkta en azından hani o tabii ki olabildiğince iyi yerden, olabildiğince dönemin ucuz ve beğenilen şirketlerinden almaya çalışıyorum. Ama ondan sonrasında da alıp o hisseyi en az 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl tutmak istiyorum. Ve lafı uzatmadan gelelim bugünün konusuna. Microsoft'un açıkladığı bilanço. Yine Microsoft aslında bilançosunu, finansal yılını daha doğrusu normal bir şekilde adlandırmıyor. Aslında bizim normalde 3. çeyrek olarak gördüğümüz, 2025'in 3. çeyreği olarak gördüğümüz zamanı Microsoft 2026'nın 1. çeyreği olarak değerlendiriyor. O yüzden burada gördüğünüz ikinci sütun son yaptıkları bilanço açıklamasının rakamları. Diğeri ise ilk sütunsa geçtiğimiz yıl aynı çeyrekteki rakamlar.
Ve geçtiğimiz çeyrek, arkada bıraktığımız çeyrek Microsoft 77,7 milyar dolarlık bir gelir elde ettiğini açıkladı. Bu bir önceki yıla göre %18'lik çok ciddi bir artış demek ki Microsoft zaten şu anda piyasa hacmi olarak en büyük 3 şirketten bir tanesi Apple ve Nvidia ile birlikte. 4 trilyon dolara yakın bir değerlemesi var. Bunun böyle bir firmanın cirosunu bir çeyrekte geçtiğimiz seneye göre %18 arttırıyor oluşu muhteşem bir büyüme rakamı. Faaliyet karındaysa bu rakam daha da yükseliyor. Yani aslında daha verimli bir şekilde çalıştığının da göstergesi bu. Neredeyse 38 milyar dolara yakın bir faaliyet karı var. Geçtiğimiz seneye göre %24'lük bir artış. Ve yine her zaman için söylediğimiz gibi aslında bu tarz büyüme rakamlarını faaliyet kar marjı da yukarı yönlü değişiyor mu? Bu şekilde bir combo yaratabiliyor mu? Ona bakmak lazım ve Microsoft'ta bu sorunun cevabı evet. Faaliyet kar marjını da %48.9'a çekmiş. Yani 2.3 puanlık bir artış söz konusu. Ve hisse başı karlılığı da GAAP'a göre 3.72 dolar, non-GAAP'ta ise 4.13 dolar. Bu da yine %10'un üzerinde bir artış demek yıllık bazda. Ve Microsoft için en çok ön plana çıkan şey ise bulut hizmetindeki gelir artışı. Burada neredeyse 50 milyar dolara yakın bir gelir var. %26'lık bir artış söz konusu. Segment bazında bakacak olursak, evet, bulut hizmetleri muhteşem bir büyüme gösterdi ve yani bunun içerisinde ne var? Aslında genel olarak Microsoft'un içerisinde neler var? LinkedIn, Teams, Office, Xbox, Edge gibi aslında birçok farklı yan ürünü var. Bunların hepsinin toplamı aslında Microsoft'un gelirlerini oluşturuyor. Bulut hizmetlerinde özellikle Azure tarafında oldukça hızlı bir büyüme var. Zaten şu anda 3 tane ana bulut hizmeti veren şirket var. Google, Amazon ve Microsoft. Amazon bu noktada gelir anlamında lider ama büyüme hızı olarak da Microsoft çok hızlı bir şekilde büyüyerek bu farkı gün be gün kapatıyor. Ofis ve iş verimliliğinde yine ciddi bir gelir kaynağı var ve buradaki gelir aslında çok çok önemli bir yapıya sahip çünkü abonelik temelli bu. Yani sürdürülebilir ve tahmin edilebilir bir gelir sağlıyor. Bu çok çok kritik. Yine aynı şekilde kurumsal hizmetlerde de benzer bir durum var ama oradaki büyüme tabii biraz sınırlı. %7'lik bir büyüme var. Ve tekrardan LinkedIn'de ve reklam gelirlerinde de hem Edge hem Bing'deki buradaki reklam gelirlerinde de artış görmeye başladı. %8'lik bir artış var. Genel anlamda yani Microsoft için bu bilanço oldukça olumlu sayılar içeriyordu.
Ve 2026 tahmini olaraksa gelir olarak 325-330 milyar dolarlık bir gelir var. Yani yukarı yönlü bir revize var ve yıllık değişim %15-%17 bandında. Faaliyet marjı ise %48-%50 bandında gelmesi bekleniyor. Hisse başı karlılık yıl geneli için 2026 döneminde neredeyse 15 dolar seviyesinde, yine %10'un üzerinde bir artış demek bu. Yine benzeri bir artış serbest nakit akışında da bekleniyor. Kısacası özetleyecek olursak güçlü büyüme var. Microsoft'un yani market hacmine kıyasla oldukça güçlü bir büyümesi var. Faaliyet kar marjını da bu güçlü bir büyümeyle birlikte arttırmış. Gelir beklentisi iyi durumda 2026 için ve abonelik bazlı tahmin edilebilir gelirlerinin de oldukça yüksek bir miktarda olması Microsoft'un en güçlü yanları. Fakat Avrupa'da özellikle regülasyon riskleri var. Özellikle bulut hizmetleri kısmında baş ağrıtabilecek bir durum bu. Bir de tabii ki değerleme oranları Microsoft'un hiç azımsanmayacak seviyelerde. Fiyat kazancı 30'un üzerinde ve PEG oranı da 2'nin üzerinde. Bunlara gelin isterseniz detaylı olarak Seeking Alpha üzerinden bakalım. Öncelikle şöyle hisse bu sene nasıl hareket etmiş ona bakalım. Son bir senede %21.7'lik bir artış var. Şu anda bir hisse 508 dolardan işlem görüyor. Ve aslına bakarsanız bilançodan hemen sonra bakın şurada bilanço öncesinde 540 dolar seviyelerindeydi. Bilanço sonrası biraz aşağıya düştü. Ve şu anda da aslında tam olarak toparlanabilmiş değil. Yılbaşından bu yana ise %20.7'lik bir yükseliş söz konusu. Ve aslına bakarsanız bu Nisan'daki gümrük vergileri kaosundan sonra en hızlı ve en yüksek şekilde toparlayan hisselerden bir tanesiydi Microsoft. Bakın burada 360-350 dolar seviyelerine kadar düşüyor. Sonrasında tekrardan hızlı bir şekilde 500 doların üstüne atabiliyor kendini. Ve burada bakmamız gereken fiyat kazanç oranının 31.61 oluşu. Bu tabii ki görece yüksek bir oran ama Microsoft'un genel anlamda bu seviyelerde seyrettiğini birazdan daha detaylı olarak göreceğiz. Hisse temettü ödüyor cüzi bir miktar. %1'in altında bir temettü ödemesi var ve bu temettü ödemesini de bu çeyrekte yine arttırdığı gözlemlendi. Market hacmi olarak 4 trilyon dolara oldukça yakın bir yerde seyrediyor. Analistlerin yorumu, Seeking Alpha analistleri alım bölgesinde gösteriyor hisseyi. Wall Street analistleri güçlü alım bölgesinde 4.78 hiç azımsanmayacak bir puan. Quant metrikleri ise tut bölgesine değerlendiriyor. Wall Street analistlerinin 57 tanesinin yorumu var burada. 45 tanesi güçlü alım, 12 tanesi alım bölgesinde demiş. Bu oldukça kuvvetli bir dağılım ve hedef fiyat olarak ortalamada 626 doları işaret etmişler. Yani şu anki fiyattan %23'lük yukarı potansiyeli demek ki bu yani çok da fazla görebildiğimiz bir şey değil ortalama fiyat hedeflerinde.
Değerleme rakamlarına bakacak olursak fiyat kazancı bahsettiğim gibi 31.61, bu sektör ortalaması olan 24'ün %30 kadar üstünde. Daha pahalı yani. Ama Microsoft'un 5 yıllık ortalamasıyla neredeyse hemen hemen aynı. 5 yıllık ortalaması 31.91. Ve PEG oranına bakacak olursak PEG oranı 2.35 seviyesinde. Bu çok benim en azından çok sevdiğim bir bölge değil. Ve bu sektör ortalamasının yine %33 kadar üzerindeyken Microsoft'un 5 yıllık ortalamasının da 2.40 olduğunu düşünecek olursak aslında şu an %2 seviyesinde biraz daha altta kalmış durumda. Büyüme verileri, gelirlerde büyüme %15-16 seviyesinde, Microsoft'un 5 yıllık ortalamasından birazcık yukarıda, yani oldukça istikrarlı bir şekilde devam ediyor büyümeye. Sektör ortalamasının ise neredeyse iki katı. Bu tabii ki ne kadar güçlü olduklarını ve karlılıklarını da koruduğunun bir göstergesi aslına bakarsanız. Finansallarda, hatta bu grafiklere gelin dilerseniz Qualtrics'dan bakalım. Gelirlerdeki değişim bu şekilde. Çeyreklik bazda son 10 yıla odaklanacak olursak gördüğünüz gibi çok düzenli, çok istikrarlı bir şekilde gelirlerine tıkır tıkır yukarıya çeken bir şirketten bahsediyoruz. Ve segmentler bazında bakacak olursak da aslında her segmentte başarı var ama en çok ön plana çıkan, payını en çok yükselten segment bulut hizmeti sektörü. Gördüğünüz gibi özellikle şu 2024 yılındaki aslında sabit kalan gelir şimdi tekrardan hızlı bir şekilde yukarıya doğru gitmeye başladı. Bu oldukça önemli. Microsoft'un da en çok önem verdiği, yatırımcılarının da en çok önem verdiği segment buydu aslında bakarsanız. Onun dışında yine aynı şekilde cloud hizmetindeki backlog, yani şu anda siparişi verilmiş aslında beklenen gelir anlamında da yine yukarı yönlü bir tablo bizi karşılıyor. 2026 beklentileri de yine oldukça üst seviyede. Bununla birlikte bir tane daha aslında metriği göstermek istiyorum. O da galiba şu. Bu yine fiyat kazanç oranının nasıl değiştiği ama burada geçmişine de bakabiliriz. Bakın şu son 10 yılda Microsoft'un fiyat kazanç oranı ne seviyelerde seyretmiş onu görüyoruz. Ve aslına bakarsanız burada 35 civarında nispeten sağ, yani hani nötr bölgesi gibi değerlendirebiliriz. Çoğunlukla bu seviyede kalmış. Evet, yer yer özellikle 2023 yılında, 2022'nin sonlarında ciddi bir şekilde düşmüş 23'e 24 seviyelerine. Buralarda gerçekten ciddi bir alım fırsatı vermiş. Sonrasında tekrardan yukarıya gitmiş ve yine burada o gümrük vergileri kaosunda fiyatın düşmesiyle birlikte yine fiyat kazanç bir alım fırsatı yaratmış. 28'lere kadar gerilemiş. Sonrasında tekrardan kendi nötr bölgesi olan 30-35 bandına geri çıkmış durumda. Haliyle şu anda aslında kendi ortalamasına yani nasıl söyleyeyim, Microsoft'un kendi içerisinde değerlendirilme yapıldığı zaman adil bir fiyatta satıldığını söyleyebiliriz. Ne ucuz ne de pahalı gibi gözüküyor. En azından geçmiş verileri göz önünde bulundurursak. Microsoft bu arada hisse geri alımları da yapıyor ama gördüğünüz gibi 2018'den bu yana bu noktada biraz ağır davranıyorlar. 2005'ten 2015'e kadar çok ciddi agresif bir şekilde hisse geri alımı yapmış bir şirketten bahsediyoruz ama şu sıralar çok da fazla bu konuda yatırım yapmıyorlar. Onun yerine CAPEX harcamaları genellikle yapay zekaya yönelik oluyor. Yani yapay zeka yatırımlarını oldukça hızlı bir şekilde arttırmaya devam ediyorlar. Bu da zaten aslında nakit akışını, serbest nakit akışını etkileyen tek unsur olarak önümüze çıkıyor ve burada da şurada hatta direkt görebiliriz. Bu yani ellerindeki nakit ve borcun oranını burada görebiliriz. Yeşil ve kırmızı tabloyu ve bu son çeyreklerde, hatta biraz daha daraltayım tabloyu daha iyi olur. Burada borcun ellerindeki nakde oranı artmaya başlıyor. Artmaya devam ediyor daha doğrusu. Bunun dediğim gibi en temel sebebi yapay zeka yatırımları ve burada yatırımcıları için bence kritik olan önümüzdeki çeyreklerde kontrol edilmesi gereken şey tıpkı Meta gibi, tıpkı diğer aslında dev firmalar gibi yapay zeka yatırımlarından ne kadar bir geri dönüş alabiliyorlar. Bunu heyecanla bekliyor olacaklar yatırımcıları. Ve bununla birlikte aslında genel anlamıyla evet bütün şeylere bakmış olduk diye düşünüyorum. Ve bu şekilde aslında bugünün videosunu kapatabilirim. Tekrardan videoları izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ve tabii ki videoları beğenip ekstra bir de yorum yazanlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Elleriniz dert görmesin. Bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.